Selam dostlarım, hepinize merhaba. CS 1.6'da poolday denediniz mi? Denemediyseniz şimdi sizlerleyim. Zurna durum olarak. <laughs> Buradan bir armorumuzu alalım abi. Patla oğlum. Pompake. İlk el alan oyunu bitiriyor burada ama. <laughs> Niyet aldığımız için. Salla. Şuradan bir tane daha tazeleyeyim. Okey. Zurna durum shows. Bomba aldım mı, almışım, okey. Sola bir bakacağım bir. Pompa K. Devam K. Flash'e gerek yok. Sağa geçecek, ikisi de önüme çıkacak. O da önümüze gelecek. Sesler garipleşmeye başladı. Sonumuz hayır olsun. Uçtu. Bakalım adamların sabrı ne kadar <laughs> olacak. Tövbe bismillah. Sesler sıkıntılı yerlere doğru gidiyor gibi. Lan! Neyse, sağlık olsun. Adamlar pusmuyor da ha. Okey, o zaman şurada. Unstoppable dedi. Pompalı pik. Neyi alamadık, okey, sıkıntı yok. Adamlar çıldıracak şimdi karşıdakiler. İki kişi. Ölmeyeceğim. What? Ölmek istemiyorum. Dur. Çıldırdı. Çıldırdı Çar. Çar çıldırdı. Ölünce video biter. Hayır hayır hayır. Yo yo Yusuf. Abi öldüm, olamaz böyle bir şey ya. Peh, kötü oldu. Vallahi kötü oldu. P90 Shows. Nasıl ya? Şaka gibi. Nasıl? Neyse, toparlanacağız, toparlanacağız şimdi. Oğlum sol gözüm yemin. Hayda, neyse. Ben gider Poolday buradaydım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenileriniz benim için çok önemli. Kanala hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. CS2 videolarda, CS 1.6 videolarına devam edeceğim. Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet olun. Atlet Power diyorum. Bay bay.